Standardı çok iyi tutturmuş bir marka. Çünkü her kulaklığa da iki mikrofon yerleştirmişler. Güzel geliyor yani tizde sesi. Moş'tan herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar yepyeni bir ürün inceleme videosuyla daha karşınızdayız. Şimdi bugün TaoTronics'in SoundLiberty A on modelini inceleyeceğiz. Daha önce SoundLiberty elli üç modelini incelemiştim. Silikonlu bir modeldi. Hoşuma da gitmişti. Şimdi A on silikonsuz bir model, onu inceleyeceğiz. Kutumu hemen hop, yine sağ taraftan alıyorum. Kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Arkada, önde vesaire herhangi bir yerinde bir özellik yazmıyor. TaoTronics kutularını biraz daha değişik tasarlamış. Korunaklı geliyor bana açıkçası. Güzel olmuş yani. Keyifli. Şöyle şunu da şöyle çıkaralım. Kutumuz boşaldı. Burada nasıl eşleştirileceğine dair kısa bir kılavuzumuz var. Burada da genel kulaklığın özelliklerinden falan bahsediyor. İngilizce koydum buraya. Ondan sonra burada TaoTronics distribütörü olan bir marka arkadaşlar. Haliyle güvenle satın alabilirsiniz. Çünkü distribütör olunca ürünün arkasında duruyor. Hani muhatap bulabiliyorsunuz. O açıdan satış sonrasında kolaylık sağlar bu size. Burada da Türkçe özellikler yazan, muhtemelen kendileri ekstradan basmış bir kılavuz var. Bu önümüzde dursun. Ondan sonra ben her zaman niye böyle aksesuarları şeyden önce açıyorum ya, onu fark ettim geçen. Yine öyle yapacağım. Kulaklıktan önce açıyorum. Şimdi Type-C bir şarj kablomuz var. Ne kadar böyle sert şey bir kablo ya. Güzel. TaoTronics'in bu sert hatları yani hem hoşuma gidiyor ama uymayınca da bu sefer şey oluyor. Yani zarif değil ama çok net hatları var. TaoTronics o açıdan galiba belli bir kullanıcı kitlesine hitap ediyor. Şimdi şöyle çıkarayım kutuyu. Kutuda da böyle sert şeyler var. Yani o yumuşaklık net hatlarla bozulmuş, kesilmiş durumda. Enteresan bir tasarım. Kulaklık da öyle. Enteresan bir tasarım olmuş. Bakayım takayım. İşte mesela kulağı büyük olan birine Sera sanki sırf onun kulağı için yapılmış gibi bir his bırakıyor TaoTronics. Yani çok net o konularda. Mesela benim kulağım küçük olduğu için şu an uymuyor bu arada. Kulaklıkta çok sorun yok da. Air üç, Air iki çok daha rahat uyuyor. Daha yumuşak hatlara da var. Yani o zarifliği seviyorum açıkçası. Yani TaoTronics çok bana hitap etmiyor ama kendi kullanıcısını memnun eder. Yani böyle kulak büyük olunca işte ya da bu sert hatları seven arkadaşlar için uyumlu. En azından markaya haksızlık etmemiş olur. Şimdi benim kulağım küçük diye sorun var diye kalkıp markayı da şey yapmayalım ama bana hitap etmiyor, öyle söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar şurada bir reset butonumuz var. Şarj kutusuna bakıyorum. Göstergesi mevcut. Yani tasarımı şu şekilde arkadaşlar. Şuraya dokunduğunuzda sanki böyle oval zarif bir tasarıma gidecekken böyle yönetici gelmiş şey demiş. Şurayı böyle kesin, burayı böyle kesin. Tamam bu oldu. Hani törpüle törpüle sanki böyle net bir şeye kavuşmuş durumda. Şu çubuk uzantısı bana biraz fazla geldi açıkçası. Yani driverlarla artık bu çözülüyor. Yani çubuğu kısa tutup driverlarla güçlendirip yine mikrofon performansını şey yapabiliyorsunuz. Aynı verimi alabiliyorsunuz. Şimdi her markanın kullanıcılarda bıraktığı belli başlı izler var. TaoTronics mesela denince aklıma uzun kullanım süresi geliyor. İşte tasarımdaki bu netlik geliyor. Ondan sonra ne geliyor? Mesela Aşırıya kaçan böyle özelliği falan yoktur da standardı çok iyi tutturmuş bir marka. Yani standardı arayanlar için gerçekten tatmin edici bir marka ama böyle ekstra bir şeyler istediğiniz zaman işte o zaman Anker'e, Jabra'ya vesaire diğer üst markalara yönelebilirsiniz. Yani bu alt marka üst marka kavramı ne kadar doğru bilmiyorum da fiyatlarına göre, işte deneyimlerimize göre bir şekilde o kavramları kullanmak durumunda kalıyoruz arkadaşlar. Kutu açılımımız bu şekilde. Şimdi teknik özelliklerine geçelim, bakalım fiyatının hakkını veriyor mu? Şimdi arkadaşlar kulaklığımı elime aldım. Teknik özelliklerinden bahsedeceğim ama şunu da dile getirmek istiyorum. Az önce Türkçe kullanım kılavuzu eklemişlerdim. Yanlış kulaklığın Türkçe kullanım kılavuzu eklenmiş. Hala verim alamadım ondan. Şimdi arkadaşlar bir eleştirim daha olacak. Mesela diğer kulaklıkları internette, İngilizce sitelerinde vesaire bakarken bir sürü veriye ulaşabilirim ama TaoTronics'te bunu bir türlü yakalayamıyorum. Yani ne kullanım kılavuzlarında var bu özellikler net bir şekilde, böyle sanki hani atmışlar ortaya, hani siz bulun der gibi. Kulaklık kaliteli eyvallah ama bu tür bilgiler satıcıyla son kullanıcı arasında inanılmaz kolaylık sağlıyor. Bir kez daha sesimizi duyuralım. Kulaklığımızın kutusuna baktığımızda burada bir reset tuşu var, Type-C girişimiz ve L E D ışığımız var. Kulaklık üstünde de ışık var arkadaşlar. Şimdi kulaklığımızın Bluetooth sürümü beş nokta iki diye geçiyor ama beş nokta sıfır olduğuna çok eminim ya. Yani ispatlayamam ama eminim. Ondan sonra mesela şeyde satış platformlarında I P X sekiz sertifikasına sahip diyor arkadaşlar. Bu mümkün değil. Yani I P X sekizde bir buçuk metre derinliğinde otuz dakika boyunca tutabilirsiniz diyor. Yani şu kulaklıklara bakıyorum, mümkün değil. Maksimum I P X beştir. altı bile değildir. I P X beştir. Su sıçramalarına karşı dayanıklıdır. Bu bilgiye denk gelirseniz böyle bir şey yok. Haberiniz olsun. Şimdi kullanım süresine ve şarj süresine baktığımızda bu bilgiler de net bir şekilde verilmemiş ama kulaklıkları beş saat altı saat arası kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kutu da dört beş defa daha şarj ediyor. Bu da yaklaşık yirmi beş otuz saate tekabül ediyor. Kulaklıkları bir buçuk saatte şarj edebiliyorsunuz. Şarj kutusunu da iki saatte şarj edebiliyorsunuz. Şurada göstergede bir beyaz ışık var kutuda. Bu şarjının şimdilik normal olduğunu gösteriyor. Muhtemelen yüzde on yirminin altına düştüğünde de kırmızı oluyor bu arkadaşlar. Burada da mavi beyaz ışık yandığında kulaklık eşleşmek istiyor. Pairing diyor ve o anda cihazları arıyor. Bağlandığında da üç defa mavi ışık yanıp sönüyor ve bağlandı anlamına geliyor bu. Kulaklıklarımız daha kutudayken bağlanabiliyor. Bu güzel bir özellik. Çok hızlı bağlanabiliyor anlamına geliyor. Birazdan bunları da deneyeceğiz. Driver'lara da erişemedim ama yine tahmini A A C, S B C driver'ların olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra kulaklıklarda hızlı şarj özelliği mevcut. Bu, bunu denedik, en azından bunu biliyoruz. on dakika boyunca kulaklıkları kutuda şarj ettiğinizde iki saate yakın bir kullanım sağlıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Ondan sonra kanal içi bir kulaklık olmadığı için, silikonsuz bir kulaklık olduğu için A N C aramıyoruz bu kulaklıkta. Şimdi bu özelliklerden de bahsettikten sonra şunu söyleyebilirim ki bu kulaklık galiba hani silikonlu olmadığı için herhangi bir ses yalıtımı yok. Bunun uzunluğunu buradan yapmışlar. Çünkü her kulaklığa da iki mikrofon yerleştirmişler. Yani hani bir silikonsuz kulaklığın konuşma performansı nasıl arttırır üzerine düşünmüşler arkadaşlar. O açıdan ben ses performansının güzel olabileceğini düşünüyorum. Bir de son olarak kulaklığımızda kızılötesi sensör var arkadaşlar. Bu arada artık kulağıma takıp deneyimlemeye başlayabiliriz. Bunlar kağıt üstündeki özelliklerdi. Bunları geçmek istedim hemen ki kullanıma da geçelim. Kızılötesi sensör var arkadaşlar. Müzik dinliyorsunuz. Biri konuşmaya başladı. Hemen şöyle çıkardığınızda otomatik duruyor. Konuşuyorsunuz ve tekrar taktığınızda oynatmaya devam ediyor. Bu çok güzel bir özellik. Şimdi telefonumu çıkarıyorum. İlk önce bir müzik performansına bakalım. Basları, tizleri nasıl onu bir görelim. Bu arada kontrol tuşu için gene şurada böyle kısa yollar var. Bunlardan çok bahsetmeyeceğim. Serhat fotoğrafını yakınlaştırır. Siz de görürsünüz. Şimdi müziğimizi açalım. Önce bir kulaklığımızı bağlayalım. Kulaklık bağlı. Tamam, süper. Kulaklığı bağladım. Şimdi müziğimizi açalım. Geçen yaptığım bir bas denemesi yapacağım. Önce dip basını denemek istiyorum. Geçen Soundpeats'in minisinde ve Anker'in R yüzünde bası çok beğenmiştim. Çünkü o dip baslar verilirken diğer enstrümanları da rahat duyabiliyordunuz. Şimdi hemen buradan açıyorum şarkımı. Yani dip bas var denir mi buna? Diğer sesler de gelsin. Açtığım şarkı direkt basla başlayan bir parça. Hala diğer sesler de sonradan katılıyor şarkıya. Şu an için bası veriyor. Geçen şeyde mini ve R yüzü denerken şey demiştim. Hani dip bas geliyor ama boğmuyor demiştim. Burada evet biraz boğuculuk hissettim açıkçası. Biraz boğuyor yani. Hani diğer sesler devreye girdiğinde bir kalabalık oluşturuyor. Bu da muhtemelen sürücülerden kaynaklı arkadaşlar. Yani ses şiddeti güzel ama enstrümanları ayrı mı duyuyoruz? Değil. Bu sesi sevenler var ya bu arada. Yani hani o enstrümanları ayırt etmeden direkt o şeyi istiyor. Benim tercih ettiğim bir ses değil. Şimdi dilerseniz bir de tizleri denemek üzere bir parça açalım hemen. Geçen kimi açmıştım? Yani tiz kulaklığı ya. Geçen A elli üçte de galiba buna benzer bir şey yakaladığımı hissettim şimdi. TaoTronics'e tizi daha iyi hissediyorsunuz. Yani tizin aromasını veriyor. Bası verirken o kalabalığı oluşuyor ama tizde mesela biraz daha temiz ve o duygulara hitap ediyor. Şey vardır ya, zülfiyare dokunma. Güzel geliyor yani tizde sesi. Evet. Yani şöyle bası dinlediğimde çok keyif almadım ama tizi dinlediğimde gerçekten keyif aldım arkadaşlar. TaoTronics galiba biraz daha diğer tarafı kalabalık bırakmış. Genel kullanıcıya hitap eden bir şekilde bırakmış ama tizlere yönelmiş. Bu güzel bir şey. Ondan sonracığıma şey yapalım. Hemen bir ses kaydı da alalım Serhat'ım dilersen. Ondan sonra da fiyat performans kısmına geçebiliriz. Şimdi ben ses kaydımı açıyorum. Mikrofon performansı nasılmış? Gerçi buraya bu kadar uzun yaptıklarına göre herhalde dışarıya güzel bir konuşma sesi verirler diye düşünüyorum. Evet.
Şu anda kaydımı açtım arkadaşlar. TaoTronics SoundLiberty A on kulaklığımızın ses performansını inceliyoruz. Şu an sakin bir ofis ortamı gibi düşünebilirsiniz burayı. Sesim nasıl geliyor onu da videodan sonra dinleyebileceğim arkadaşlar.
Ses kaydımız da bu şekildeydi. Yorumlara mutlaka görüşlerinizi yazmayı unutmayın diyelim. Unuttuğum bir şey yok galiba. Yani dediğim gibi standart özellikler üzerinden gidiyor TaoTronics. Haliyle mesela o videoda incelediğim kadarıyla da hep o ortalamayı tutturdu, düşmedi. Vasata hiçbir zaman düşmedi ama o ortalamayı tutturdu. Bu da fiyat performans ürünü markası gibi algılayabiliriz anlamına geliyor. Şimdi dilerseniz fiyat performans kısmına geçelim. Genel bir değerlendirme yaparak videomuzu noktalayalım arkadaşlar.
Yani şöyle arkadaşlar, şimdi fiyatına baktığımda, güncel fiyatına baktığımızda beş yüz elli altı yüz liraları buluyor. Açıkçası şöyle bir şey. Yani bu çubuklu kulaklıklarda genelde zaten hani konuşma performansı fena değil. Yani çok mağdur olmuyorsunuz şu çubuklardan kaynaklı, çünkü sesi alabiliyorlar eğer iki mikrofonluysa, ki çoğu çubuklu zaten iki mikrofonlu diyebiliyorum. Bir de tasarımı dediğim gibi hani çok zarif gelmedi bana, çok sert geldi. Yani bir kadın kullanır mı? Açıkçası bana biraz zor geliyor ya. Şimdi Air üç, Air ikilerde çok daha zarif bir tasarıma sahipti o kulaklıklar ve açıkçası çok hafifti de, yani kulağınıza taktığınızda bile fark etmiyordunuz. Niye onlarla karşılaştırıyorum? Çünkü aynı fiyattalar. Özellikler neredeyse aynı. Şimdi baktığımızda buna altı yüz verilir mi? Yani bu arada dört dört yüz elliyi çok rahat hak ederdi. Bilmiyorum, son fiyatı biraz bana fazla geldi. Ben kendim almam. Güzel ürün mü? Güzel ürün. Neyden kurtarıyor olabilir mesela Air üç, Air ikilere göre? Kullanım süresi. otuz saate kadar kullanım süresi olduğu için oradan kurtarabilir diyebiliriz. Hadi hani onu hatırladım şimdi. Onun dışında hakkını verelim. TaoTronics güzel bir marka. Güzel de bir standart oturttu. E sadece her kullanıcıya hitap etmek zorunda değil ki, kendileri de onu tercih etmemiş. Şimdi son olarak toparlayacak olursak TaoTronics dediğim gibi kullanım süreleriyle öne çıkan, tasarım hatları vesaire net olan, distribütörü olan bir marka, standardı tutmuş durumda. Bunlar olumlu özellikler. Olumsuz özellikler, bilgilere ulaşmakta zorlanıyoruz. Orada da işte satıcı firmanın titizliğine biraz iş düşüyor. Bas konusunda ben TaoTronics'i çok başarılı bulmuyorum. Başarılı ama çok başarılı değil arkadaşlar. Tiz konusunda da gayet başarılı buluyorum. Eksik gedik bir şey kaldıysa da bizlere yorumlarda mutlaka yazın. Anında cevap veriyoruz zaten arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Şu kara kış bir bitse de kurtulsak artık. Bu yıl üç kış yaşadık ya. Kış kış kış. Hadi bir de bahar gelse öyle şey oluyor. Öyle yani. Hayat çok zor. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.